Merhaba arkadaşlar. Bugün size yurt dışında eğitim ve çalışmayla alakalı bazı konulardan bahsetmek istiyorum. Ben tabii bu konuların uzmanı değilim. Ancak birlikte çalıştığım arkadaşlardan, yurt dışında çalıştığım arkadaşlardan edindiğim tecrübeler, aldığım bazı duyumlar üzerine bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi öncelikle okumakla alakalı çok fikir soran oluyor. Amerika ve Avrupa olarak ayıralım ilk başta. Gençlerin daha çok gitmek isteyeceği yerler olarak düşündüğüm için. Avrupa'da mesela Bulgaristan gibi bir ülkeyi üniversite hayatını geçirmek için seçebilirsiniz. Tabii bunların yurt dışında okumanın ciddi bir külfet getirdiğini unutmamak lazım. Özellikle Amerika'da çok aşırı. Yalnız burada bazı avantajlar ve dezavantajlar var. En büyük dezavantaj tabii ki bu bütçe konusu. Bunun dışında şimdi Avrupa'da mesela bizim Türklere en çok uyacak olan okullar Bulgaristan'da ve Polonya'da, Estonya'da, o tarz birazcık daha Avrupa'nın geri kalmış ülkelerinde bulunabilir diye tahmin ediyorum. Niye derseniz buraların ücretleri diğer baba ülkelere göre daha uygun olacaktır. Ama diploma geçerliliği tüm Avrupa Birliği ülkeleri için geçerli olacak. Hani diş hekimliğinden tutun mühendisliğe kadar birçok bölümde eğitim alabilirsiniz. Yabancı dilinizi geliştirebilirsiniz. Yabancı bir dil bilerek orada da mesleğinizi yapıyor olabilirsiniz. Türkiye'ye geldiğinizde de ekstra ücretler alarak devam edebilirsiniz. Hatta dünyanın her yerinde de yapabilirsiniz. Yani Avrupa Birliği'nde geçer bir diplomanız varsa Asya'da bir ülkede niye geldin buraya demez. Amerika dersek, şimdi Amerika'daki üniversitelerde şöyle bir durum da var. Seçtiğiniz üniversiteye ve bölüme göre gerçekten çok ciddi rakamlar ödüyorsunuz. Yani bölümün kalitesine göre, okulun kalitesine göre 20-30 bin dolarlardan başlıyor, 50-60 bin dolarlara kadar çıkabiliyor yıllık. Tabii ki bu sadece okul ücreti. Bunun dışında tabii bir de barınma, yeme, içme gibi giderleri de düşünmeniz gerekiyor. Ancak mezun olduğunuz okul ve bölüm size okulu bitirdiğinizde ne kadar maaş kazanacağınızı da söylüyor gibi oluyor. Diyorlar yani örnek veriyorum, bilmiyorum şu an, işte Yale Üniversitesi'nde tıp okursanız diyor ki yıllık 250-300 bin dolar para kazanırsınız. Ama orada okuyabilmek için yıllık 40-50 bin dolar harcamanız lazım. Bunun matematiğini yaparsınız. Dersiniz ki ben 6 yıl boyunca tıp okuyacağım. İşte 300 bin dolar harcayacağım ama mezun olduktan sonra işte bir yıl içerisinde o parayı geri alıyor olacağım diye düşünebilirsiniz. Ama başlangıçta bu maliyetleri çıkartabilmek gerekiyor.
Bir de çalışmak kısmıyla alakalı bir şeyler söylersek. Şimdi ben gördüğüm kadarıyla, tabii bunları da ne yapıyorum? Oradaki arkadaşlarımdan aldığım duyumlar üzerine söylüyorum. Bu okul durumlarında ödedikleri harçlar, maliyetler, bilmem neler de bu çalışma konusunu da. Beyaz yakalı olmanız, beyaz yakalı olarak iş bulmanız ve orada ciddi bir gelir sağlamanız daha düşük bir olasılık. Hani siz buradan gidiyorsunuz ya, İngilizce biliyorum, Almanca, Fransızca bilmem ne biliyorum diye. Aslında bu sizi oradaki yerel halkla dil düzeyinde eşitliyor. Ama onlardan farklı bir ayrıştırıcı bir özelliğiniz yok ise size bir şey kazandırmıyor. Yani ben İngilizce biliyorum, o zaman İngiltere'de istediğim işe girebilirim diye bir şey yok. Nasıl burada herkes Türkçe biliyor ama her işe giremiyorsa siz de orada giremezsiniz. Orada da girebilmek için belli yeterliliklere sahip olmanız lazım. Beceriye, isteğe sahip olmanız lazım. Yani hem İngilizce, şöyle söyleyeyim, yurt dışında çalışmayı planlıyorsanız hem dil bileceksiniz, hem de mesela mühendislik yapıyorsanız bunun tüm kademelerinde çok iyi noktalara gelmiş olmanız lazım ki oralar daha global oldukları için farklı ülkelerden gelen rakipleriniz olacak. Ben kişisel olarak Uzak Doğu ülkelerine gitmeyi daha makul buluyorum gençler için. Aslında pek tercih edilmiyor gibi ama Malezya, Singapur, Endonezya sanki daha avantajlı olur gibime geliyor. Hem okumak hem çalışmakla alakalı. Bir de tabii yurt dışında okumanın şöyle bir getirisi de var. Sağladığı bir network var. Sosyal network var. O sosyal çevre, farklı ülkelerden birçok insanla tanışıyor olma durumunda olmanız, ileride yapacağınız işlerde onların arasında kuracağınız bağlantılar, bilmem neler size ekstra gelirler getirebilir. Kendinize iş bulmanız açısından da veya ikisi arasında, diyelim ki bir arkadaşınız işte Alman, bir arkadaşınız Rus, ikisi arasında özel bir ilişkiniz var ve şey kurdunuz, bir bağlantı kurdunuz, bir ticaret yaptılar. Oradan ne yapabilirsiniz? Kazanç sağlayabilirsiniz. Yurt dışında okumanın böyle bir avantajı da var. Yineliyorum, Batı dünyasında, yani Avrupa'da ve Amerika'da okuyabilmek için çok ciddi rakamlar harcıyorsunuz. Ancak zaten şöyle de bir durum var. O okullarda mezun olduğunuzda ne kadar kazanacağınız da az buçuk kestirebiliyor. Türkiye gibi değil yani. Özellikle Amerika'da şeydir. Vereceğim bu kadar, alacağım bu kadar. Muhasebesini daha net yapabiliyorsunuz. Çalışma konusunda dediğim gibi dil bilmeniz Türkiye'de fark yaratır ama yurt dışında fark yaratmıyor. Orada sizi diğerleriyle eşitliyor. Yani oradaki yerel halkla veya oraya gitmiş, o dili öğrenmiş olan yabancılarla sizi eşitliyor. Fark yaratabilmeniz için profesyonelliğinizi arttırmanız gerekiyor. Daha yeterlilik sağlamanız gerekiyor. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.